Merhaba, ben Bay Bilgin. Sizinle yeni kavramlar öğreneceğiz. Hazırsanız başlayalım.
Hikmet.
Yunanca,
Σοφία.
Latince,
Sapientia.
İngilizce,
Wisdom.
Fransızca,
Sagesse.
Almanca,
Weisheit.
Arapça.
حكمة.
Türkçe işaret dilinde ise böyle gösterilmektedir.
Türk Dil Kurumu sözlüğüne göre bilgelik, Tanrı'nın insanlar tarafından anlaşılamayan amacı, gizli sebep, öğüt verici söz, fizik, felsefe gibi anlamları vardır.